Bolu İnsan Hakları ve Hizmet Derneği Başkanı Fethi Sarımsakcı, İHH İnsani Yardım Vakfı'nın vekaletini aldığı kurbanları ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak için Bir Hisse Mutluluk sloganıyla Türkiye dahil 60 ülkede çalışma yapacağını söyledi.
Ramazan programımızdan çıktık. Kurban hazırlıklarımıza son sürat başladık.
İHH İnsani Yardım Vakfı bu yılki kurban organizasyonu kapsamında vekaletini aldığı kurbanları 60 ülkede ihtiyaç sahiplerine ulaştırmayı hedefliyor. Kurban organizasyonu gerçekleştiren İHH'nın kurban bedeli yurt içinde ve yurt dışında bu yıl tek fiyat olarak belirlendi.
Yine farklı bölgeler olmak.
Bolu İnsan Hakları ve Hizmet Derneği Başkanı Fethi Sarımsakcı, Kurban Bayramı çalışmaları hakkında bilgi verdi.
İnşallah bu sene Kurban Bayramı'nda Bolu İHH olarak Bolu'daki bağışçılarımızın kurban emanetlerini Bolu İHH Dernek Başkanı olarak Bosna Hersek'te kesip mazlum ve ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız. Bu minvalde de kurban fiyatımız yine farklı bölgeler olmaksızın 60 ülke ve bölgede tek fiyat 2000 TL.
Sarımsakçı belirlenen kurban bedeline de işaret ederek amaçlarından bahsetti.
Tabi bize bazen niçin tek fiyat olduğu soruluyor. Dünyanın farklı bölgelerinde daha çok kurban organizasyonu yapmak için, daha doğrusu daha çok mazlum ve ihtiyaç sahiplerine ulaşmamız için bölgenin sıkıntılı olmasını bizim için çok önemli değil. Bölgenin uzak olması, çatışma ortamında olması ya da sıkıntılı bir yerin olması İHH açısından önem arz etmiyor. Bizim için önemli olan hiç ulaşılmamış bölgelere kurban organizasyonu ile inşallah o bölgelere gidip mazlum kardeşlerimize hemhal olmak.
Görevli ve gönüllülerden oluşan İHH İnsani Yardım Vakfı ekiplerinin hayırseverlerin kurbanlarını kesip muhtaçlara ulaştırmak için yollara düşeceğini de dile getiren Sarımsakçı, Kurban Bayramı'nda Bosna Hersek'te olacaklarını duyurdu.
Bu sene de inşallah İHH İnsan Yardım Vakfı olarak 60 ülkede kurban organizasyonu yapacağız. Tabi bundaki tek fiyatımızın yine az önce söylediğim gibi Afrika bölgesinde tabi kurbanlar ucuz ama Asya ya da Filistin, Yemen, Suriye gibi bölgelerde kurban fiyatlarının yüksek olması hasebiyle biz bütün programımızı yapıp rakamlarımızı çıkartıp hesaplamalarımızı yapıp tek fiyat haline getirdik ki bütün zor bölgelere, çatışma ortamlarına ulaşabilelim diye. İnşallah Rabbim ibadetlerimizi, kurbanlarımızı kabul eder. Biz de bu vesileyle inşallah bu sene Bosna Hersek'te olacağız. Ben yine katılımlarınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Rabbim hepinizden razı ve hoşnut olsun. Allah'a emanet olun.